Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. Ben Muhammed, bilmeyenler için söylüyorum. Teknolojiyle ilgili, yapay zeka ile ilgili videolar çekip üretiyorum. Aynı zamanda Instagram ve TikTok'ta kısa videolar üzerinde yapay zeka, teknoloji videoları üretiyorum. Tanıştığıma çok memnun oldum. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte sürekli keşfette gördüğümüz o minyatür insanlardan oluşan videoları yapacağız. Bu videolar nasıl yapılıyorlar? Bu videolarla nasıl para kazanıyorlar? Size onları anlatacağım. Şimdi videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildiğiniz gibi takipçi sayımdan da gördüğünüz gibi yeni açtım kanalı. Daha doğrusu yeni aktif olmaya başladık. Sürekli sizlere her hafta yapay zeka, teknoloji, ürün inceleme gibi videoları paylaşıyor olacağım. Görmesini istediğiniz veya bilmesini istediğiniz bir videolar varsa, video türleri varsa mutlaka yorumlarda veya bana mail de atabilirsiniz. Görmek istediğiniz videolar varsa mutlaka bekliyorum. Yorumlarınızı da merak ediyorum. Şimdiden abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi bu tarz minyatür insanlar, hatta şuraya bir yere ekleyeyim ben. Bu tarzda minyatür insanların oluştuğu videolar yapıyorlar ve bu videolar aşırı derecede viral olmaya başladı. Siz de mutlaka keşfette görmüşsünüzdür ve bununla ilgili de para kazanan insanlar var. Yani para kazanan şöyle, işte markalara veya işletmelere bu videoyu yapıp satabiliyorsunuz arkadaşlar. Atıyorum markanın logosunu da ekleyebiliyorsunuz veyahut markanın bir pastası, lahmacunu vesaire bir şey varsa özel spesiyal ona göre oluşturup markaya, işletmeye satabiliyorsunuz. Şimdi gelin hep birlikte bu videoları hangi yapay zeka uygulamalarıyla, siteleriyle yapılıyorlar. Bu arada tek bir site değil, birden fazla site kullanacağız. ChatGPT bile kullanacağız. Sizlere bu videolar nasıl yapılır kısaca bunu anlatacağım. Hadi gelin videoya geçelim. Şimdi bunun için önce yapmamız gereken, önce ChatGPT'ye geliyoruz. G P T'ye geliyoruz. Şimdi ben ChatGPT'yi açıyorum. Örnek bir şuradan. Evet, şimdi bunun için önce ChatGPT'yi açıyorum. Daha sonra oturum kapalı kalsın diyorum. ChatGPT'ye nasıl, ne tarzda bir video yapmak istediğimizi ChatGPT'ye anlatıyoruz. Şimdi e, minyatür insanlardan oluşan insanlar olsun diyorum ve bu insanlar minyatür olsun ve ben biraz karışık yazdım. Siz daha derli toparlı yazabilirsiniz. Ve lahmacunun üstünde çalışıyor olsunlar. Kıyafetleri ise pembe olsun. Biraz karışık olsun istiyorum. Böyle saçma sapan bir şey de yapmak istiyorum açıkçası. Pembe olsun ve e, kırmızı lahmacun usta e, şapkası olsun. Şimdi burada yazmamız gereken, özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bakın bunu yazdıktan sonra makro ve fotoğraf stili tarzında olması gerekiyor. O tarzda bir prompt yazması gerekiyor bize. Makro ve fotoğraf stili. Aynı zamanda sürreal tarzda. Bakın bu da çok önemli tarzda olacak şekilde İngilizce promptunu yaz diyorum ve enter diyorum. Şimdi ChatGPT bize bu promptu çok kısa süre içerisinde çıkardı. Hemen bu şekilde tutup hepsini kopyalıyorum. Ve bakın bu promptu alıyorum, kopyalayıp farklı bir siteye gireceğim. Sitemizin ismi ise ideogram nokta A I. Yazdım ve tıkladım. Evet bakın ideogram nokta A I'ya girdim. Daha sonra burada en üstte What will you create var. İngilizcem çok iyi değil bu arada, bunu belirtmek istiyorum.
Bu kısma promptumuzu bu şekilde yapıştır diyoruz ve altta realistic var. Onu seçip generate'e tıklıyoruz ve biraz beklememiz gerekiyor. Ardından bakın solun altındaki kısımda gördüğünüz gibi dört tane farklı görsel oluşturacak bize. Evet, tam da istediğim gibi oldu. Siz buradan dördünden birini seçebilirsiniz. Çok kısa süre bekledik biz ve dört tanesini oluşturdu. Mesela benim için buna bakıyorum. Burada biraz yapay zeka, bu arada şöyle bir şey var arkadaşlar. Yapay zekada hemen ilk sonucu, ilk mükemmel sonucu alacaksınız diye bir şey yok. Bu her yapay zeka sitesi için geçerli. Şimdi birden fazla denemeniz gerekiyor. Yani yapay zekada ilk alacağınız sonuç her zaman başarılı olmayabilir. Bunu da belirtmek istiyorum. Yani bu, bu ne biçim görsel vesaire deyip kafanız karışmasın. Ben engel... Evet, bu, bu bayağı iyi olmuş. İkinciye baktık. Üçüncüye de bakalım. Burada bir tanesinin kafası büyük olmuş. Bu da güzel. Ama ben şunu ilk, ilk sonucu beğendim. Bunu alıp arkadaşlar bu şekilde download deyip indiriyoruz. İzin ver dedim. Daha sonra bu bu görseli arkadaşlar video çevireceğiz. Video çevirmek için de farklı bir yapay zeka sitesi kullanacağız. Sitemizin ismi ise hilogi nokta video. Şimdi bu siteyi hemen bu şekilde yeni bir sekme açıyorum. Hilo nokta. Evet, ben zaten girmiştim. Alta da yazılışını koyacağım. Şuraya bir yere yazılışını koyuyor olacağım. Daha sonra şimdi bu fotoğrafı videoya çevireceğiz. Bakın gördüğünüz gibi herhangi bir ücret vesaire hiçbirisine vermedim. Çok kısa bir krediler var arkadaşlar. Bu kredilerden atıyorum kimi site on tane veriyor, kimisi yirmi tane veriyor, kimisi beş tane vesaire. Ücretsiz belirli bir seviyede, belirli bir kısımda kullanabiliyorsunuz. Şu ana kadar hiçbir ücret vesaire ödemedim. Şimdi bakın siteyi açtıktan sonra A I Create var. Onun altında Create Video var. Buna tıklıyorum. Daha sonra bu fotoğrafımızı buraya sürüklememiz gerekecek. Şimdi arkadaşlar şöyle ben fotoğrafı aldım, buraya sürükledim. Evet, gördüğünüz gibi burada da prompter'a bize bir şey yazmamızı istiyor. Ne tarzda bir video oluşturmamızı istiyor. Buraya da worker working yazıyoruz, tamam mı? Daha sonra bakın hemen worker working yazalım. Worker working. İngilizcem iyi değil. Tekrardan söylüyorum. Yazdıktan sonra bakın bize otuz kredi vermiş. Bakın burada otuz krediyi kullanabiliyoruz. Belli bir kredimiz var burada. Benim yetmiş oldu şu anda. Ücretsiz yani. Bunlar kredimi kullandım. Daha sonra çok kısa süre bizi tekrardan bekletiyor. Dediğim gibi her sitenin kendine göre kredileri var. Ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Kimisi atıyorum yüz kredi veriyor, beş kere kullanabiliyorsunuz. Kimisi iki yüz kredi veriyor, on kere kullanıyorsunuz gibi değişiyor. Şu anda benim sanırım iki kullanma hakkım kaldı. Ben daha önceden de bu siteyi sizlere göstermek için daha önceden kullanmıştım. Aynı şekilde Instagram'dan da paylaştığım için kullanmış oldum bu siteyi. Şu anda yüzde yirmide, çok kısa süre beklememiz gerekiyor. Sonucu sizlerle gösteriyor olacağım. Evet, sonuç geldi. Şimdi videoyu başlatacağım. Ben de henüz izlemedim. Evet, şuradan tıklayalım. Bence harika. Ama şöyle bir şey var. Evet, birkaç tane hata var. Bunu dediğim gibi arkadaşlar, her yapay zekada bunlar mevcut. Bilginiz olsun. Yani ilk sonuçta mükemmel sonuçlar alamayabilirsiniz. Bunu da belirttim. Benim şu anda sadece İlk yaptığım sonuç bu. Yani çok fazla detaylı bakmanız lazım. Atıyorum elleri gibi, kolları gibi. Zaten yapay zekanın yapay zeka olduğunu videonun ellerinden, kollarından anlayabilirsiniz. Evet dostlar, videomuz bu şekildeydi. Ne tarz yapay zeka videoları gelsin, nasıl bir videolar, ne tarz ürünlerin incelenmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Bu tarz videoları alıp başka işletmelere de satabilirsiniz. Bunu yapanlar varmış. Ben yeni öğrendim bu arada. Siz de bu şekilde bunu ticarete döndürebilirsiniz. Gerçekten çok büyük para kazananlar da var. Şimdiden bilginiz olsun. Bu tarz yapay zeka videolarının da devamı gelecek. Mutlaka abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Gene aynı şekilde Instagram hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Buradaki kullanıcı adımla aynı Mamiibes olarak yazıp takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.